Müslümanlar neden evrime karşı? Bir kere soru tam olarak doğru değil. Bazı Müslümanlar, hatta bazı dindarlar ya da genelde insanların bazıları neden evrim gibi bir şeye karşı olurlar? Bir
Evrime karşı olmanın nedeni belli. Onu açıklayacağız da. Şimdi şöyle bir konu var. Müslümanların birazı değil, çoğu evrime karşıdır. Çünkü yaratılış, yani Allah'ın insanı yaratması, insandan insana türetmesi Kur'an'da anlatılan bir gerçektir. Müslümanların çoğu buna iman eder zaten. Yani biraz diye bir şey yok. üç milyar Müslüman varsa bu üç milyar Müslümanın iki nokta dokuz milyarı, dokuz hatta dokuz buçuk milyarı hepsi evrime karşıdır. Evrime inanan Müslüman birazdır. Yani bu hatalı cümleyi, cümleyi düzeltelim. Devam.
bilim insanın nazarından baktığınızda yani evrime karşı olmak demek elektromanyetizmeye, kütle çekimine, ne bileyim Big Bang kuramına karşı olmak gibi bir şey.
Hayır, öyle bir şey değil. Şimdi bu senin söylemen klasik ergen ateistlerin cümlelerini tekrarlıyorsun burada. Ve kendince biraz çocuksu davranıyorsun şu an. Evrim teorisi kütle çekimi, yer çekimi ile alakası bir e, kıyas yapılacak bir teori değil. Kütle çekimi belli, gözlemlenebiliyor, ispat edilmiş. Yer çekimi de aynı şekilde ispat edilmiş ve var, içindeyiz, yaşıyoruz ve görüyoruz. Ama evrim teorisi çok farklı. Çünkü fosiller var. Ve bu fosiller değişmemiş. Yeryüzü katmanlarından çıkarılan milyonlarca fosili görmezden gelerek bu yorumu yapıyorsanız bilim adamı olarak size yakıştıramıyorum. Tamam.
Evrim dediğimiz mesele tabiatta gördüğümüz bir oluşum, bir durumun adıdır. Yani bir bakınca gördüğümüz bir şeyin adıdır.
Tabiatta bakınca evrimi göremiyoruz. Yani evrim türden türe geçişini göremiyorsun. Tabiata baktığın zaman bir meyvenin oluşumunu görürsün. Ve o meyvenin atasının da aynı olduğunu görürsün. Yani kayısının üzümden çıktığını görmezsin. Bu doğru mudur Sinan Bey? Doğrudur. Demek ki sizin gözlemlediğiniz yer farklı. Yani yanlış gözlemliyorsunuz demiyorum. Yanlış anlatıyorsunuz diyorum. Çünkü gözlemlemekte böyle bir durum yok zaten. Anlattığınız yanlış. Doğru konuşmuyorsunuz. Devam.
Evrim teorileri ise onu açıklamakla ilgili çabalardır. Bilim insanları o gördükleri şeyin nasıl olmuş olabileceğine dair açıklamalar getirdiğinde bunlara teori diyoruz. Teoriler tabii ki yüzde yüz gerçek, doğru, hakikat olmayabilirler ama bilimdeki en üst açıklama düzeyleri oldukları için o tabiatta gördüğümüz o hadisenin en yetkin açıklaması olarak kabul edilirler.
Bilimdeki en yetkin açıklama kanıtlı açıklamalardır. Çünkü bilim adamlarının da ideolojileri var. Adam ateist. Kendi ideolojisine göre konuşuyor ki öyle yapıyorlar. Ancak bunu kanıtlaması lazım. Kanıtlamadan yüzlerce makale yazıp ben bilim adamıyım, ne dersem doğrudur diye bir mantık yok. Kanıt sunacak. Gerçek kanıt sunacak. Yani evrimin bir kanıtı varsa bunu gösterecek. O zaman bilimin üst düzeyine gelmiş oluruz. Devam.
Yani öyle teori, benim bu ekonomik duruma dair bir teorim var tadında bir şey değildir o. Seneler süren veriler toplamalar, yıllarca dünyayı gözlemlemeler, saç sakal ağartmalar falan filan sonucu ortaya çıkmış şeylerdir. Peki
Evrim teorisi saç sakal artan bir durum değil. Çünkü evrimcilerin, evrimci bilim adamlarının, sözde bilim adamlarının, araştırmacıların yüzlerce yıldan beri, yüz elli yıldan beri ne kadar sahtekarlığa başvurduklarını tarih bize gösteriyor.
Yani adamların çoğu e, sahte deliller sundular. Ve bunların birçoğu da yalanlandı. E bunları da anlatırsanız daha faydalı bir e, konuşma yapmış olursunuz. Ama sadece tek yanlı konuşursanız, ki şu an öyle yapıyorsunuz, evrimin geçersizliği hakkında ya da yanlışları hakkında bir konuşma yapmadığınız sürece tek taraflı konuşmuş olacaksınız. Devam.
Bir bilimsel teoriye neden karşı olunur? Şimdi bilim camiasında bir kere böyle bir şey yoktur. Öncelikle onu söyleyeyim.
Evrim bilimsel bir teori değil. O yüzden zaten karşı olunur. Bilimin kanıtı olur. Ama evrimin bir kanıtı yok. Kanıtı varmış gibi kanıtlar ortaya çıkartıyorlar ama bunlar iddia. Yani mesela nasıl örnek vereyim? Mutasyon faydalı diyorlar ama mutasyon faydalı değil. Yani organları değiştirmiyor. D N A'ya yeni bilgi eklemiyor. Ama evrim teorisi böyle olduğunu söylüyor. Şimdi biz bilime mi inanacağız, evrime mi inanacağız? E tabii ki bilime inanacağız. E sen şimdi bilime inanıyorsun diye evrime karşı olmuş olmazsın ki. Çünkü sen doğrusun. Evrim yanlış. Bu şekilde anlatmıyorlar. Devam.
Mesela Einstein'ın teorisine karşı olan bir bilim insanı bulamazsınız. Einstein, Newton'un teorisini kökten değiştirmiş biri olarak kökten Newton'cu bir adamdır. Yani Newton teorisine falan karşı değildir.
Einstein bir kere inançlı bir insan. Allah'ın varlığını kabul eden bir insan. Ve evrime de inanmayan bir insan. Tesadüfen yaratılışa da inanmıyor. Tanrı zar atmaz diyor. Einstein diyor bunu. Tanrı zar atmaz diyor. Tesadüfen yaratmaz diyor. Rastgele yaratmaz. Rastgelelik diye bir şey yok diyor. Kaderi anlatıyor adam. E Newton zaten Allah'ın varlığını kabul etmiş. Evrime inanmayan bilim adamlarından iki tanesini söylüyorsun. Yani yanlış bir örnek veriyorsun.
Bilim dünyasındaki herkes içinde yetiştikleri dönemin paradigmasının anlattığı teorilerle büyür, onlarla yetişir ve daha sonra yeni bir şey görürlerse o teorileri geliştirirler. Yani bilim böyle gelişerek ilerleyen bir şeydir. Bir kere bilimin kendi mantığı içerisinde bilmem ne teorisine karşı olmak, bilmem ne gözlemine karşı olmak diye bir durum yok.
Bilimin içinde kanıtsız olan bir şeye, bir teoriye karşı olunur. Sen teori sunuyorsun, tez sunuyorsun. E, okulda, üniversitede sizin önünüze getirmiyorlar mı? Hocam bu böyle işte bunun şeyi nedir falan diyor. Sen diyorsun ki bu yanlış. E, o zaman niye karşı geliyorsun? Yanlışa yanlış diyeceksin. Kanıt göstereceksin. Siz öğretim üyesi değil misiniz? O zaman her geleni kabul edin. Ya bilimsel bu bilimsel ya da bu bilimsel değil diyeceksin tabii. Yani kanıt olarak yani kanıt baz alacaksın.
Bu karşı olma meselesi biraz bir sıradan insanları ilgilendiren günlük hayatımızla ilgili bir mesele. E, ve bazı anlatılar nedeniyle biz bu tip açıklamalara mesafeli yaklaşabiliyoruz. Şimdi tabiatta canlılık dediğiniz şeyin oluşumuna ve bugüne kadar gelişine baktığınızda, insanın bunun içindeki yerini sorgulamaya başladığınızda açık olarak bütün canlıların aynı madde ve malzemeden yapıldığını ve bunların hepsinin yaklaşık üç buçuk milyar yıldır aynı kökenden çeşitlenip dallanarak dünyaya yayıldığını görüyorsunuz. Yani
Şimdi bilimi birbirine karıştırma. Yani evrimle bilimi birbirine karıştırma. Biyolojiyle evrimi birbirine karıştırma. Sinan Bey. Bütün canlıların aynı materyalden yaratıldığı gerçek. Bu bilim. Bunu kenara koy.
Ama bütün canlıların aynı soydan geldiği doğru değil. Bu evrim. Yani bu doğru değil. Bu bilim değil. Yani bu ikisini ortadan ayıracaksın. Sen bu ikisini birleştirirsen ideolojik konuşmuş olursun. Kur'an'a göre konuşmamış olursun. Bir, ikisi de, ikincisi de bilime göre konuşmamış olursun. Şimdi Sinan Bey'in Kambriyen patlamasından haberi yok galiba. Kambriyen canlılarından. Ya bu konu hakkında bir araştırma yapsın. Kendisi de orada görecek ki yüze yakın filumun hiçbir atası olmadan ortaya çıktığını, evrim geçirmemiş olduğunu görecektir kendisi. Daha öncesinde de omurgalı canlıların olmadığı, bütün sindirim sistemlerinin olan bu canlıların, altı bin tane gözü olan canlıların, eklem bacaklarının olduğunu kendisi de görecektir. Ve bu canlıların hepsi ayrı ayrı canlılardır. Hiçbiri birbirinden gelmiyor. Bu evrimin olmadığını gösteriyor. Ve bunun tarihlendirmesi de beş yüz elli milyon yıl önceye dayanıyor. Şimdi böyle bir paleontolojik gerçek varken en ufak bir kırıntı bile yok demeniz, ya konuyu bilmiyorsunuz ya da gerçekten ideolojik konuşuyorsunuz. Evrimi haklı çıkarmak için uğraşıyorsunuz ve yalan söylüyorsunuz demek. Eğer biliyorsanız yalan söylüyorsunuz. Bilmiyorsanız bir şey demem. Eğer Kambriyen devri hakkında da bir şey bilmiyorsanız bence araştırmanızı tavsiye ederim. Evrim teorisine karşı çok güçlü argümanlar var. Bunları paylaşmanızı ya da anlatmanızı ya da öğrenmenizi rica ediyorum. Devam.
Dolayısıyla her şey canlıların akrabalığını, ortak kökenini ve yayılıp dağılarak dünyaya serpildiğini bize gösteriyor.
Canlı akrabalığı şöyle olur. Her tür kendi kendinin akrabasıdır. Yani kedigiller birbiri içinde akrabadır. Kedilerle köpekler akraba olmaz. Böyle bir akrabalık yok. Köpekler, kurtlar kendi içinde akrabadır. Çünkü aynı köpekgil familyasıdır. Ama köpeklerle atlar akraba olmaz. Çünkü her filum kendi içinde akrabalık, varyasyon akrabası oluyor. Anlatabiliyor muyum? Bunlar birbirinden geçip de türemiyorlar. Doğa tarihinde, fosil e, nezdinde böyle bir geçiş izi, böyle bir dönüşüm yok. Yani evrim yok. Bilim bunu gösteriyor. Tamam.
Bunun adı evrim. Bakınız bu evrim. Görünen bir şey. Açık ve net.
Bu evrim görülmüyor. İşte anlamadığınız ya da anlatmaktan korktuğunuz, çekindiğiniz, e, söylemeyi istemediğiniz konu bu. Böyle bir evrim doğa tarihinde yok. İnsanlık tarihinde yok. Hayvanların tarihinde yok. Bitki tarihinde yok. Yok. Eğer varsa burada kanıtını bize göstermeniz gerekiyordu. Kanıt göstermeden böyle açıklamalar yapıyorsanız bu sadece bir ideoloji anlatımı olur. Gerçek bilimsel olarak konuşmuş olmazsınız. Eğer beni dikkatlice dinlediyseniz bize evrimin kanıtını fosil üzerinde göstereceksiniz. Kağıt üzerinde de olur. Gösterin. Dönüşümleri gösterin. Bir türün başka bir türden geldiğini gösterin. Kanıtla konuşun.
Devam.
Teorileri ise bilim insanlarının açıklama çerçeveleri olduğu için eksikleri olabilir, geliştirme ihtiyacı olabilir, karanlıkta olan noktalar bulunabilir. Çok normaldir. Mesela bilim camiasında evrim kuramları çok tartışılır. Darwin'in evrim kuramını yüz altmış senedir biz çürütmeye çalışıyoruz. Yani
İşte evrimin bu karanlık yapılarını, bu zayıf halkalarını bilmeniz lazım. Bilirseniz zaten evrimin olmadığını anlayacaksınız. Darwin'e mi geldi konu? Tamam Darwin. Devam edelim. yüz altmış yıldır çürütmeye çalışıyoruz, çürütemiyoruz. Devam edelim bakalım. Bu yine evrim ağacına bağlamış. Zaten ortak hareket ediyorlar bunlar. Devam.
muvaffak olamadık. Adam biraz böyle sağlam bir yerden girmiş yani, yapacak bir şey yok. yüz altmış yıldır bilim insanlarının işi aleyhte bir kanıt bulup abi yanlış demişsin doğrusu şöyle diyebilmek. Ama zamanında genetik, moleküler biyoloji falan bilinmiyor olmasına rağmen Darwin hakikaten çok akıllıca bir öngörü yapıp canlılığın nasıl işlediğine dair ilk mekanik detaylı açıklamayı getiren isim olmuş.
Şimdi bunun mekanikle bir alakası yok. Mekanik ne alaka? Biyolojiden bahsediyorsun. Mekanizma, kastım mekanizmaysa tamam ama mekanikle alakalı bir durum yok ortada. Darwin bilim adamı değil. Boşuna parlatmayın. Darwin'in kitabında da bilimsel araştırmalara dair, genetiğe dair hiçbir araştırma, paylaşım yok. Yazı yok. Bunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Biz de okuduk, biz de biliyoruz. Darwin'in teorisini çürüten bir tane fosil göstersen çürür zaten onun teorisi. Ki var, gösterebiliriz. Her yerde milyonlarca fosil var. Müzelerde de var. Gidip bakın. Değişim geçirmemiş canlı fosilleri var. Siz eğer evrime inanıyorsanız bunun evrim geçirdiğini göstereceksiniz. Evrim geçirmemiş bir fosil Darwin'in teorisini çürütmeye yeter. Ama siz kanıta rağmen böyle konuşuyorsanız sadece ideoloji anlatıyorsunuz demektir. Yani evrim teorisine ideolojik olarak inanıyorsunuz demektir. Bilimsel olduğu için değil. Çünkü teori bilimsel değil. Bilimsel bir kanıtı olmadığı için sadece ideolojik olarak bu teoriye inanıyorsunuz. Bu kadar basit. Darwin e, zamanında genetik biyoloji yoktu. Darwin hücreyi bilmiyordu, genetiği bilmiyordu. Kendi kendine varsayımda bulundu. Bu varsayımın nedeni de e, daha önce yaşamış olan Lamarck'tan geliyor. Ve daha öncesindeki Yunan mitolojisinden geliyor. Yani Yunan filozoflarından geliyor. Onlar da hayatın, canlıların sonsuzdan geldiğini, materyalist bir kafayla sonsuza gittiğini, işte canlıların kendi kendine oluştuğu gibi varsayımlarda bulunuyorlardı. Darwin oradan almış. Ona aktarıyor. Kendi bulduğu bir şey değil. Yunan filozofları da eski Mısır'dan alıyor bu inanç görüşünü. Eski Mısır'da Sümerler'den geliyor. Babil'den geliyor. Yani ta eski putperest pagan bir batıl dinin Darwin eliyle ortaya çıkmasıdır evrim teorisi. İsim değişikliğine bakmayın. Her Sümerler'de canlıların, bütün insanların e, suyun içinde kendi kendine oluştuğuna inanıyordu. Yani aynı mantık burada devam ediyor. Batıl din nasıl insanlığın ilk tarihinden beri varsa ve bunu anlatıyorsa, hak din olan İslam'la insanlığın ilk tarihinden beri evrime ve bu batıl dine karşı olarak karşısında duruyor.